Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber akıllı çay bardağı oynayacağız. Evet, akıllı çay bardağı oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle akıllı çay bardağı oynayacağız. Oynamadan önce kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik seviliyorsunuz. Evet, şimdilik seviliyorsunuz ve akıllı çay bardağımıza geçelim. Önce bir tam ekran yapalım. Bismillah. Diyerek oyunumuzu açıyoruz. Bakalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Bakalım.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Tamam kardeşim, tamam. Ne bulalım ya? Ya ben dün ne demiştim?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Ya bir sus be kardeşim.
Bilemedim gitti.
Tamam bir sus, tamam. Bulacağım, bulacağım, bulacağım. Tamam, buldum. Uzun ve ince bir şey. Şimdi arkadaşlar bugün speedrun yapacağız şimdi. Bir dakika. Nerede lan benim zaten? Buradaymış. Şimdi şöyle. Evet abi. Speedrun'a. Evet. 1 2. Önce ne olacağımızı bulalım. Pano. Önce evet. Büyük logo mu? Hayır. İçin bir şey konur mu? Evet konur. İnsanın kolayca havaya kaldırabileceği mi? Hayır. Bir şey gene metal? Hayır. Genellikle dört köşe? Evet. Genel dört ayağı mı? Hayır. Ortam bir yatak odasında bulunabilir mi? Bu şey? Evet. Hayır. Duvara ya da tava? Evet. Camdan yapılmış her bir parçası var mı? Evet. Genellikle kafa? Hayır. Bir pil? Hayır. Birine hediye olabilir? Evet. Bakalım.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım. Yani tabloda panoyla aynı şey. Bildim.
Bildim bildim, yaşasın.
Evet. Beyler bildim.
<laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Şimdi bakalım. Tekrar oynayacağız ve aklımızdan bir şey tutalım. Speedrun yaptık. İkinci olarak. Şimdi ikinci olarak speedrun'umuzu yapmadan önce evet ne oldu? Ne tutacağım buldum.
Şimdi sen aklından...
Tamam. Suyla yıkanır mı? Hayır. Yok lan. Dur bir dakika. Start değil. Yok, evet. Doğru. Soru 2.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Dur da. Kardeşim tamam çek, hemen geliyoruz. Hemen şöyle hemen bir dakika. Evet. Evet. Hadi hayır. Hadi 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 bir şey elinde tutma, evet. Hayır. Meta hayır. Bir şeyin gelirse hayır. Bir şey konur mu? Hayır. Genel hayır. Bu hayır. Hayır. Delivan hayır. Evet. Evet. Ya da tavana asıl evet. Pil ya da elektrik hayır. Hayır. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım. Bak bak. Kablo mu? Slime mı? Takvim mi? Hiçbirini bilemedim. Ne bizim evet. Perdeydi. Gönder gitsin koçum.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Hadi lan oradan. Teneke yapma koçum bize. Teneke yapma koçum bize. Teneke yapma. Allah adam bize teneke yapıyor ya. Neyse. Şu reset alalım bir speedrun. Lan. Dur. Arkadaşlar bu sefer speedrun yapmayacağız. Çünkü benim saatim bir bozuldu. Onu söyleyeyim. Speedrun yapmak yerine o bildiğimiz oynayacağız yani. Ve fener. Evet fener yapacağız. Hadi bismillah.
Şimdi sen
Tamam. Hadi bakalım. Evet sığabilir. O mutfakta hayır. Taşıyabilir misin? Evet. Yumurtadan daha küçük? Hayır. Yumurtadan büyük. Kırmadan katlanabilir mi? Hayır. Sapı yok. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sığınacak. Tabii ki de hayır kardeşim. Çalışma masasında. Olabilir. Hayır. Kapağı hayır. Bir kola şişesine konulur. Hayır. Alakası yok. Yuvarlak mıdır ya? Hayır. Hayır. Ha evet, pil ve elektrik çalışır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Evet. Heh.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi bari bul. Bakalım bilmiş mi? El feneri, saat ve fener. Ben fener dedim ama el feneri de sayılır. Bildim. Ve
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
ya kardeşim bak.
Bir oyuna daha var mısın?
Oğlum adam bildiğin konuşuyor ve gözlerinde sanki bir Herobrine var ya.
Allah Allah. Herobrine var sanki. Neyse. 5. defa oynayışımızda bitecek video arkadaşlar. Merak etmeyin. Tekrar oynayacağız. Bakın ne tutsak ya. Buldum lan. 2 dakikada buldum.
Şimdi sen aklından...
Tamam. Suyla yıkanım. Hayır. Büyüklüğü evet. Hayır. Evet. Size söylemeyeceğim. Daha mı küçük? Hayır. Bu esnek. Hayır. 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 Bu işi, hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Yine hayır. Evet, hediye verilir. Pil ya da elektrikle mi çalışır? Evet. Evet. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bunu da bilirsen reissin. Bakalım. Oyuncak. Evet. Şimdi hangisi olduğunu size göstereceğim arkadaşlar. Bildin. <laughs> Kulaklıktı beyler.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Kulaklıktı.
Bir oyuna daha var mısın?
Yok <laughs> dermişim. Bir oyun daha oynayacağız arkadaşlar ve video bitireceğiz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Tamam. Tekrar oynayacağız.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Ne tutalım ya?
Ben de onun ne olduğunu.
Tamam, 2 dakikada buldum. Esnek ya da yumuşak mı? Yani kırmadan şekli hayır. Evet. Bot. Aa, 2 kere cevap verdim. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. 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 Bu da hayır ya. Evet. Hayır. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi bakalım bul. Bul. Hadi bakalım. Kalem. Bildin dedim. Ve
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
evet. Abi dişlerine bakar mısınız?
Bir oyuna daha var mısın?
Yani arkadaşlar akıllı çay bardağı oyunumuz bu kadardı. Yakında part 2'sini çekmeyi düşünüyorum ama belki akıllı bal arasını da yaparız ve akıllı bal arası hemen dibimize bakın. Belki sonra iyi bulmanın speedrun'unu yaparız. Belki ne bileyim. Böyle niye yaptım biliyorsunuz. Altta da oyunlar var. Zeka testidir. Böyle şeyler de var. Ya yani kendinizi bir de aptallık testi de varmış ya. Şimdi diyecektim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.